İnci Pars podyumda.
Vay kaderimin ta kendisi aşk. Sorgusuz sualsiz emrinde bu zat. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay. Gerisi kolay. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay.
Nereye böyle?
Nereye? Aslında sunuculuk yapıyorum.
Hı, nerede?
Bir otelin bir davetinde bir sunuculuk yapıyorum.
Hı. Konu ne?
Konu yaza merhaba veya işte. <laughs>
Hayır, bir konuyla gel.
Ki otellerin böyle davetleri oluyor ya, sanatçıları oluyor.
Evet de konu ne? Ya otelde insanlar ya bayilere bir araya getiriyorlar ya bir lansman oluyor.
Evet. Yok, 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 otellerin davetleri oluyor her hafta sonu.
Ha, otelle ilgili.
Evet.
Ha, ne sunuyorsun?
Sanatçıları sunuyorum.
Hı.
Orada sohbetler yapıyorum.
Buyurun. Buyurun.
O hadi canım Öykü Hanım buradayken.
Buyurun. Biz de böyle.
Yok yok. <laughs> Yok. Sizin yanınızda.
Aa, burada böyle olur mu öyle şey?
Yok. Ya birazcık izleseydim sizi keşke.
<laughs> Bu kadar zaman izlemedim. 4 hafta.
Hayır hayır, öyle izlemedim.
Hı.
Yapamam şimdi Öykü Hanım.
Yaparsın, yaparsın.
Heyecanlıyım da yok, yapamam.
Yaparsın.
Annem orada oturuyor, yapamam şimdi.
Yaparsın.
Yok.
<laughs> Merhaba.
Yok.
Bir şey söyleyeceğim Öykü. Katarina Witt gibi bir şıpata kaçsın şöyle. Üçlü paranda at.
Vallahi kuyruğu çıkarttın mı kayacaksın gibi bir halim var.
Ay evet evet, ben de korkuyorum.
Ver çantanı bana. Ben de sana bir kart vereyim.
Yok Öykü Hanım.
Sunucuyum diyene biz bunu veriyoruz ve bekliyoruz. Hadi bakalım.
O zaman Öykü Hanım,
Ha.
İşte benim stilim yarışması.
siz de buyurun.
Ben niye buyurayım? Ben sanatçı değilim.
Hayır canım. Hayır hayır, siz de yarışmacı olun.
Ne yarışmacısı?
Anacığım otel sunuyordun.
Ay, ha onu mu?
İşte benim stilime mi diktin gözünü?
Ama ne yapacağım orada şimdi yani, işte karşınıza Sezen Aksu mu diyeceğim.
Hatice var,
Hayır konu ya işte gecemizi
Sunuculuk yapayım.
Hatice'yi sun.
Hayır.
eğleniyoruz falan filan.
Gecede sahneye alan.
Misafirlerimiz sevgili davet, kıymetli
Bence siz
Yok
bıdı bıdı.
yarışın Öykü Hanım.
Öykü Hanım ne olur, ateşim çıktı.
Yaparsın hadi.
Ya hadi ya.
Vallahi yok, ateşim çıktı.
Aa.
Ya sevgili seyirciler, değerli misafirler, hoş geldiniz falan filan.
Çok ciddiyim, ateşim çıktı. Ya yapmayın, ne olur yapmayın, ne olur yapmayın. <laughs> Öykü Hanım ne olur yapmayın.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap hadi.
İnci. İnci.
Ha.
İnci yaparsın hadi ya.
Hadi canım.
Ya hadi ya.
Hadi canım.
Güçlü olsun, güçlü. Bekliyoruz. Zaman geçiyor.
İyi akşamlar sevgili izleyicilerimiz.
Parlıyorum.
Bu akşam dop dolu bir İşte Benim Stilim programına hoş geldiniz.
Parlıyorum.
Bu gece çok ağır konuklarım var. Özellikle başta olmak üzere sevgili Öykü Serter. Kendimi sınavda gibi hissediyorum. Onun yanında bu programı sunmak inanın benim için ekstra bir heyecan.
Tamam. Hı.
Öykü Hanım, alayım mı sizi?
Geleyim efendim. Tabii, ne demek?
Nereye de, nereye de, nereye de, nereye de?
Tabii tabii tabii. Bir soralım.
O da Kavak'ta nereye derse görürsün gününü.
Evet evet. Bir yer değiştirelim Öykü Hanım'la, evet. Nerede?
Ha, ben ne yapıyorum?
Heh. Çanta olmam. Alayım ben o çantayı.
Ah,
Olmamış
Uyumadı.
peki.
size. Evet. Buyurun böyle alayım sizi.
Böyle mi geliyorum?
Yıldızınızda durursanız sevinirim.
Vay.
Yıldız orada hayatım. Beni buraya alıyorsun, yıldız orada.
Lütfen, lütfen böyle sabit durursanız sevinirim.
Tamam, peki, hadi bakalım.
Ben şu çantayı bırakayım, daha rahat hareket edeyim sizin gibi.
Tabii.
Nereye?
Nereye gidiyorum?
Kısmetiniz kapanır Öykü Hanım. Bir kıyafetinizi görelim, şöyle ellerinizi açarsanız.
Yok, kısmet konusunda bir sıkıntı yok.
Öyle mi?
Yani hani bu kolları bağlayacaksak işimiz zor.
Siz de uzun zamandır bekarsınız ama değil mi? Nasıl? Uzun zamandır bekarsınız ama değil mi?
Yani evet.
Ne kadar yani?
Sana ne?
Yok evet, tabii bana. Böyle sohbet etmeye çalışıyorum, sizi tanımaya çalışıyorum.
Ha?
Biraz rahatlayın diye.
Ben rahatlayayım, ben mi rahatlayayım?
Hı hı, hı.
Peki rahatlaman gerekiyorsa kaç soruluk rahatlayacaksın onu ben sorayım.
Çok fena, çok fenasınız, müthişsiniz. Evet.
Ne?
Konseptim ne?
Evet.
Bir gece kulübünde çalmaya gideceğim. Yalan değil gerçekten. Tabii bu kıyafetle değil.
Biz bu kıyafetle nereye gittiğinizi merak ediyoruz.
Bu kıyafetle program sunma niyetindeydim ama aldılar yerimi.
Evet.
İşte televizyon dünyası böyle, biliyor musun? Bir gün varsın, bir gün yoksun.
Sizin yerinizi aldılar. Sizin yerinizi aldılar.
Allah'tan koltuk meraklısı değilim.
Süpersiniz. Süpersiniz gerçekten. O yüzden de kimse yerinizi hiçbir zaman alamaz.
Değil mi? Evet, ben de ayakta sunuyorum zaten.
<laughs> Gerçekten yerinizi hiç kimsenin alamayacağına eminim.
Bence de hemen alkışlar.
Kesinlikle.
Evet.
Evet ve ardından bir sanatçımız geliyor galiba.
Evet. Evet.
Hatice! <laughs> Kim çıkabilir başka?
Baktı geleyim mi diye.
Yok ben çıkmayacağım.
Buyurun Öykü Hanım ya.
İzin vermedi.
Çok ben...
Çantanı al.
Evet ya, çok kabarık.
Tamam.
Öykü Bey oldu. <laughs> Olmadı.
Bakın bugüne bugün bey olmuş bir kişiyim.
Lütfen.
Buradan Bolu Bey'ine selam. <laughs>
Seni şövalye ilan ediyorum.
Simge.
Kelimelerin kifayetsiz kaldı.
Hı?
Bilmiyorum ya, ben beğenmedim.
Teşekkürler canım.
Ayakkabıların.
Sakskritçe konuşuyor
Teşekkürler canım.
Ben saks rengini çok severim.
arkadaşımız.
Severim o rengi ama kıyafetin hiç beğenmedim.
Teşekkürler canım.
Berna. Derin derin baktım, merak ettim.
Evet. Bir Katarina Witt havası olduğu doğru ama ben bunu kötü bir şey olarak algılamıyorum. Hatta özellikle artistik patinajı kıyafetler için küçükken bayağı izlemişliğim vardır. Hoşuma gidiyor benim. İyi taşıdığını da düşünüyorum. Değişik bir formu var elbisenin. Zaten İnci genelde değişik şeyler giyiyor. Hepsini de yakıştırıyor kendine. Ben bunu da yakışmış buldum. Çantasıyla ayakkabısı da aynı. Makyajı, saçı güzel. Ben bir kusur bulamadım açıkçası.
Teşekkür ederim.
Pelin.
Sen bir kusur bulursun. Bak hiç kimse kusur bulamadı. Sen bir tane bul.
Vallahi buldum Öykü Hanım, vallahi buldum. Bir bakıyorum
Buldum, buldum.
Şaşırmadık.
çünkü. Elbise çok güzel ama şu arkasındaki mavi tül kesmiş. Yani onu böyle bir
Ben mi anlamıyorum, siz de mi?
belindeki.
Kesmiş.
Bakalım.
Nereye
Kesmiş yani böyle elbise bütün olarak inseydi ve o tül olmasaydı gözüme daha güzel gözükecekti.
Tamam. Anladım ben. Çok teşekkür ederim.
Tam senlik şıkır şıkır öyle gitseydi.
Şıkır şıkır. Muhteşem.
Senin de elbisenin yanı patlamış bu arada burada. <laughs> Vallahi bak oradan çıkmış fırt diye.
Olabilir, nefes almakta zorlanıyorum.
Gizem ya,
Nazar, nazar.
Gördüm.
Kına yaksaydın olmazdı
Gizem ya.
Sen hep bunları.
bunlar.
Kusurlarımı görüyorlar efendim.
Biçilmişsin ya, ondan oluyor.
Ama yakışmıyor tabii ki.
Yakışmıyor tabii.
Kalite, güç, sağlamlık hepsi bir arada olmalı.
Kumaşta bulamadık onu.
Evet.
Bitti mi?
Teşekkür ederim canım.
Ama daha iyi olurdu bence.
Esra, beğendin mi saks mavisini?
Evet, İnci beni bugün <laughs> Saks kardeşliğinde yalnız bırakmadığın için gerçekten teşekkür ediyorum.
Evet.
Benim çok sevdiğim bir renk zaten.
Benim de ama ne yanlış seçmişiz.
Yürürken çok güzel gözüküyordu. Bir durunca evet, o yürürkenki ambiyansı çok iyiydi elbisenin.
Zaten evet böyle bir yürüyüşü filan, değil mi? Evet.
Beğendim.
Teşekkürler canım.
Yürümelik elbise, yürü.
Hatice?
Sen hep yürü diyor bana.
Beğendim. İçeride zaten görmüştüm. İçeride de söyledim.
Burada en sevdiğin İnci mi?
En çok sevdiklerimden bir tanesi.
Ay, çok
Başka?
Hatta başta geliyor yani.
teşekkür ederim.
Başka en başta geliyor.
Evet, o kadar dürüstüm
Çok teşekkür ederim.
Başka?
netim, evet.
Başka kimi seviyorsun?
Başka ya aslında herkesi seviyorum ama sadece yıldızımın barışmadığı insanlar var. Onlarla da çok muhabbete girmiyorum. Sadece merhaba, selam, bu kadar yani.
İyi yapıyorsun.
Öyle.
Bana derdini anlatacak
Ben bayılıyorum şöyle
Kötü olmaktan
kadar yakın hissediyor.
sallanıyorsun ya.
Evet. Bir de parmak ucunda yürüyor.
<laughs> kötü olmaktansa mesafeli olmak her zaman iyidir.
Kötü olmaktansa mesafeli olmak.
Yani mesafeli olmak her zaman iyidir.
Güzel bir yaklaşım. Hazır mısın?
Hazırım.
Buyurun. İnci Pars, ayakkabı 200 lira, çanta 100 lira, elbise 3500 lira.
İnci.
Buyurun.
<laughs> Elbisenin rengi bana çok fazla. Onun için bu rengi <laughs> Hakan'a veriyorum. En sevdiği renk.
En sevdiğim.
Tamam.
Onun için ben bir şey söylemeyeceğim.
Teşekkürler.
Evet.
Ay kadın beğense de beğenmese de 8 veriyor.
<laughs> Elim alıştı bugün böyle gidiyor.
Sen orada hazır yazıyor 8 herhalde. İnci. Ah İnci vah İnci.
Buyurun Hakan Bey.
Bir kere bak sen de makyajını bu yaparsan böyle bir selfie al. Makyajın her zaman bu olmalı. Çok ölçülü, çok güzel duruyorsun.
Çok güzel.
Bazı makyajda güzel değil, sen çirkin bir kadın gibi görünüyorsun. Bu saç ve bu makyajla çok güzelsin.
Teşekkürler.
Bu bir.
Tamam.
İkincisi Allah'tan, tabi Esra ile Fırfır'da yarışamayacağın için sen düz bir topuz tercih etmişsin. Çünkü Fırfırella, Fırfırlar Kraliçesi Esra Balamir. En sevdiğim saks. <laughs> Allah'tan balık değil.
Gerçekten. Ve ben Berna'cığım Katarina Witt'i onu gömmek için söylemedim. Ben çocukken zaten hani bir tane özel kanal vardı. Hep TRT izlerdim ve TRT 3 buz patenine de hala dışarı bile çıkmam turnuvalarda.
Ben de.
En çok izlediğim şeydi. Çünkü biz 80 kuşağı böyle büyüdüğü için büyükler anlamaz.
Abi şimdi çocuklar da anlamaz. Bir kanal mı vardı diyecek 20'likler sana.
En azından kanal vardı hayatım.
<laughs> Sen de büyüdün.
Hayır, en azından kanal vardı.
Ben siyah beyazı biliyorum.
Ben onu bilmez senin için iyi bir şey.
Ama sen böyle bana laf atıyorsun ama şimdi yeni bir gençler bir tane kanal var dersen madara olursun.
<laughs> Biraz daha önceye git. Pardon, ne olurum?
<laughs>
Pardon. Bir daha alabilir miyim son cümlenizi?
Alamıyoruz, heceleyemiyorum.
Duyamadım.
Ben de gideyim buradan.
Adetten galiba burada madara olmak. Ben de bir kere olayım.
Su vereyim mi?
O kurnadan <laughs> bu kurnaya.
Hamamcı teyze.
Şimdi İnci geliyorum sana.
Buyurun.
Gerçekten Katarina Witt gibi geldim ona. O da hep topuzla kayardı. Geniş omuzluydu. Biraz senin havan var onda. Biraz ten rengi onun daha açıktı galiba.
Ama buz paten eksik. <laughs> Katarina Witt
Ama ben onun yerinde olayım. Tekerlekli ayakkabılar var ya, onlardan şöyle bir şurada bir
kayardın.
Yapayım. Tamam yapayım. Yapayım.
yapsana şimdi.
Şu anda yapamam tabii.
Etekleri karışacak bacağı.
Ama yapayım ben.
Yani bak şimdi Esra, yine Esra'ya malzeme veriyorum.
Patenle geleyim.
Sana kaç verdim Esra?
7.
Esra 7.
Esra şükretmiyorsun da sanki bir Victoria Beckham'sın, 7'yi beğenmiyorsun ya.
Yok estağfurullah. Allah Allah onu da aratma.
Ya 4'ler verdim, 5'ler verdim. Ne nankörsün. En azından balık giymediğin için saks kurbanı oldun ama saçınla Esra'dan bir puan fazla vermem lazım sana. Çünkü detayların Esra'dan daha iyi, 8.
Teşekkürler.
İnci hoş geldin.
Hoş buldum İvana Hanım.
Sen bugün ekstra heyecanlısın.
Evet.
Çünkü annen burada.
Annem burada, evet.
Hoş geldiniz.
Aa, velisiyle gelmiş. <laughs>
Uçaktan indiği için, beni görmek için, burada yaşadığımız için artık. O yüzden.
Evet.
Nereden geldi?
Kıbrıs.
Kıbrıs'tan.
Teyze ne getirdin Kıbrıs'tan?
Hellim getirmiş, ceviz macunu getirmiş.
Oh, hoş geldiniz.
Tabii.
Aa, ne güzel.
Teyze kızın yarışmadan vereydin ya.
Bize de var mı?
Bize de var.
Tabii ki size getirmiş.
Ya ben
Aa, bize mi getirdi? Aa, ben sana getirdi zannettim.
Tabii ki size getirmiş. Olur mu öyle şey?
Ay ona getirmesin bence maşallah.
Ha.
Geçen gün söyledin ya
Tam sınırda.
<laughs> Şaka yapıyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
hellimi ben kızartacağım demedin mi bize?
Kızartacağım size Neslihan Hanım.
Tamam bekliyoruz işte.
Tabii ki kızartacağım.
Tamam.
Keyif alarak.
Terledim ha.
Kıbrıs'ı özledim. Bütün Kıbrıs'a selamlar.
Kıbrıs'ta sizi özledi. Çok seviyorlar.
Çok seviyorum. Evet, elbise biraz böyle kostüm tarafta kaçıyor. Ama sana yakışıyor.
Teşekkürler.
Hem de renk hem de bu tarz elbise hakikaten sana yakışıyor. Taşıyorsun çünkü. Senin böyle bir duruşun var.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Abi elbise çok güzel taşıyorsun.
Teşekkürler.
O da %80 taşımak zaten. Esra, duydun mu? %80 bu işini de taşımak. Uğurkan'da çalışmak lazım.
Evet evet kesin.
Uğurkan Bey, Uğurkancığım.
Her hafta söz veriyorum.
Benim tarzım değil, sevdiğim elbise olarak ben giymem ama sana hakikaten yakıştı ve bendim.
Çok teşekkür ederim.
8.